Çok tatlısın.
Sen öyle gördüğün içindir.
Ya yani ben öyle ay çok seviyorum. Senin hep programlar çok keyifli geçer. Hep böyle güzel güzel enerjisi olan bir kadınsın sen. Yani güzel, her şeye güzel bakıyorsun en azından.
Elimden geldiğince vallahi Sabahcığım elimden geleni yapıyorum. Yani teşekkür ederim.
Yani güzel bakmak tabii şey bir şey. Yani hani aslında o elinden gelmesi gerekiyor onu güzel. Onu tercih etmek gerekiyor sonuçta, doğrusu bu.
Bravo.
Ama aynen sen de bunu tercih edenlerdensin.
Mutluluk bir tasarım olayı. Evet.
Artı hep ben onu söylerim seninle ilgili. Hatta hep seni gördüğümde de seninle aynı şakayı yaparım sana. Çok cesur bir kadınsın.
Aa.
Gerçekten hangi diziydi o? Kalbe, Dudaktan Kalbe dizisinde. Yani en popüler olduğun zamanında o kırmızı bavulu aldın gittin. Hala o bavul benim bile aklımda. Nasıl gitti bu deli diye. <laughs>
Gitmeden evvel de senin programına katılmıştım.
Evet, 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 evet.
Sen yolcu ettin beni. Fadik'cim emin misin falan diye böyle.
Evet,
Evet Sabahcığım falan diye ben gittim.
ben şok vaziyetteydim.
Evet.
Ne dürtmüştü hayatım seni? Şimdi çok uzun zaman geçtiği için hatırlamıyorum da.
Şimdi Sabah, kariyerim çok iyi gidiyordu. Biliyorsun iki dizide birden oynuyorum bir şey.
Evet.
Ben şeyi fark ettim. Yaratıcı olarak çürümeye başladığımı fark ettim.
Hmm.
Kendimi tekrar ettiğimi fark ettim. Yani
Kız bu en popüler zamanda fark edilir mi?
evet. Ben işte <laughs> çok doğru. Evet, çok doğru.
Aa!
Aslında da en popüler zamanda fark etmiş olmam da bence benim kurtuluşum oldu, biliyor musun?
Ne açıdan?
Yaratıcı olarak, üretici olarak.
Ha, okey.
Ben aslında iç ilhamımı kaybettiğim için onu tekrar hayata geçirmek için yola çıktım. Ve bir imkan vardı elimde. Hani burs kazandım Amerika'dan, eğitim bursu.
Doğru.
Ondan sonra işte Almanya'da yaşadım, İtalya'da yaşadım. Hep iş yaptım oralarda.
Evet.
Berlin'de iş yaptım, New York'ta iş yaptım. En son Los Angeles'ta bir gidiş yerleştik. 14 sene dönemedim. Prodüksiyon şirketi kur, tiyatroda oyna, sinemada oyna. Aslında ben iç sesime, şey diyorlar ona Amerikalılar, içindeki dahinin sesini duydum.
Hmm.
Onu duymaya cesaret ettim.
Çok önemli bir şey aslında. Yani gerçekten hani en popüler zamanında o ama çok enteresan bir güdü de değil mi Fadik?
Evet.
Yani seni bir şey buradan tırmalıyor. Hadi hadi git, hadi git diyor.
Evet.
Yani bir tarafın kal diyor.
Evet. Bir tarafın kal diyor.
<laughs> Diyor, bir tarafın git diyor.
Ya yüreğinin sesi derler şeyde, halk arasında.
Aynen, yüreğiniz iç ses aynen.
Bazı kitaplar bunu üst egonun sesi derler. Bazıları içindeki dahi derler. Bazıları içindeki sihir derler. Neyse ne, ben kendi sesimi duydum. Onu da takip ettim.
Ne iyi ki diyor musun şu anda?
İyi ki diyorum. Çünkü hayatta bence 4 tane iz bırakan şey var insanda.
Gerçekten.
Bir tanesi sanat, diğeri sevda, bir diğeri müzik, bir diğeri de acı ve kayıp.
Bu üçünde yani sevda, müzik ve sanat seni daha tutkulu ve özgür kılıyor.
Şimdi sevda deyip konuyu sen açıyorsun ama. Gel sevdayı o zaman.
Bitireyim, sevdaya geçeceğiz.
<laughs> Tamam.
Dördüncüsü acı ve kayıp da insanı cesur kılıyor.
Doğru.
Ben bu dördünden de çok şükür geçtim.
Çok şükür.
Şu hayatımda. İyi ki de geçtim. Dört izin yarattığı bir Fadik'le karşına geldim. Karşında oturuyorum.
Ay harikasın ya.
<laughs>
Gerçekten yani çok, demin de söylediğim gibi çok cesaretli bir şey yaptın.
Hı hı.
İyi ki de dediğine göre sonuçta ki çok uzun yıllar yoktun.
Tabii.
Peki iyi ki döndüm diyor musun yoksa keşke kalsaydım diyor musun? Ya da neden döndün?
Ben yani benim tercihim değildi. Ben Covid'le geldim. Benim tek kişilik Muse oyunum var ya. Dünya turnesindeydim ben. Edinburgh'da onu oyun oynadım. Oradan Los Angeles'ta oynadım. Zaten premieri orada yaptım. New York'ta oynadım. Ben İstanbul'a uğrayıp Berlin turneme gidecektim. 10 Mart'ta tam bavulumu aldım. Lockdown. Bütün dünya kilitlendi. Ben bavulla kaldım. Turneler.
Kırmızı bavulla mı gene?
Ha, kırmızı bavulla.
<laughs> Yerim senin o bavulunu.
Aynen. O kırmızı bavulla ben kaldım. O sırada bu dizi teklifi geldi kardeşlerim. Dizi 3 sene sürdü. 110 bölüm oynadım, işin içinden çıkamadığım için eşyalar Los Angeles'ta hala depoda.
Yanmadı değil mi o şeyde, yangında?
Yok, yangın öncesi ben gittim, bir takım satacağımız şeyler vardı. Onları hallettik. Yani kalbimizin ekmeğini yedik yani. Yangında bizim bir kaybımız olmadı.
Çok Kenanların çünkü evinde kaldığım bir dönem, onu hatırlıyorum.
Evet, şey diyorduk, Kenan Dolu kadın sığınma evi.
Maalesef o ev yandı.
Ben öyle <laughs> diyordum ona.
Ay kıyam.
Çok yakın arkadaşım, çok severim ve hepimize o kaldığımız süreçte okul hayatımda Kenan'ın çok şeyi oldu, katkısı oldu sağ olsun.
Çok gönlü açıktır ya.
Öyle, bütün aile onların öyle.
Müthiş bir adamdır. Aynen hepsi öyle.
Bütün aile öyle. Öyle bir tanem yani.
Mecburi bir kalış oldu. Peki bu mecburi kalıştan sonra tekrar gitmediğine göre hani Covid'i Movid'i her şeyi atlattık. Demek ki şu anda burada olma. İç sesin sana burada kal diyor yani.
Ya şöyle bir şey oldu, dizi sırasında ben rahatsızlandım.
Ne oldu?
Ben kanser oldum. Saba tabii buradayken yani teşhis kondu.
Aa!
Tedavi gördüm, şu an atlattım, ameliyat oldum.
Hangi arada?
Dolayısıyla hani gitmemeyi ve ailem ve arkadaşlarımın desteğini almayı burada tercih ettim.
Ay geçmiş olsun hayatım.
Çok teşekkür ederim.
Ne kanser oldun?
Meme kanseri.
Ay çok geçmiş olsun. Geçti gitti bitti, temizlendi her şey.
Teşekkür ederim. Geçti gitti bitti, onu da hallettik.
Söylemek istediğin, vermek istediğin bir mesaj var mı?
Hiçbir mesaj yok.
Ne bileyim hani
<laughs> Herkes bu yolu kendince yürüyor çünkü Sabahcığım, yani hiç kimsenin formülü hayır.
erken teşhis miydi? Senin gibi bir kadın.
Ama çok şükür yani evet atlattım, sıfır şu anda yani yok.
Ha çok şükür atlattın tabii ama yani hani o çok önemli de hayır erken teşhis gerçekten yani senede bir gerçekten o kontrolleri bütün kadınların hani ben gencim ben yaşlıyım demeden ya da orta yaşlıyım demeden yaptırtması gereken bir şey yani.
Aynen.
İyi ki de gitmişsin de ortaya çıkmış yani.
Ha, iyi ki buraya gel, yok, iyi ki buraya gelmişim, iyi ki burada ortaya çıktı. Çünkü annemin, sevdiklerimin, arkadaşlarımın yanında bunu hiç olmazsa bu yolculuğu yürümüş oldum.
Ha.
Yalnız yürünen bir yol, herkesin kendine göre yürüdüğü bir yol.
O kabulleniş, onu aşma süreci falan sıkıntılı mıydı?
Ya şöyle söyleyeyim, cehennem ateşinden geçtim sabah.
Ya.
Ama ateşin öbür tarafında yaşam var, yaşam sevinci var. Benim için formül yaşam sevinciydi. Ben hiç şey yapmadım. Durumu kabullendim ama hayatımdan taviz vermedim. Seyahatlerime de devam ettim.
Seni tahmin edebiliyorum, ondan sordum bu soruyu.
Gezdim, tozdum. Kimseyle paylaşmadım o sürecimi. Bittikten sonra rahat konuşabiliyorum.
Anladım. Söylememek daha iyi sanki belki de ya.
Evet, evet. Ya bir de kendi badireni atlatırken onu açıklayacak takatin de olmuyor.
Evet, yani onu açıkla, bunu açıkla, o arıyor. Herkes tabii ki de çok iyi niyetli bir şekilde arayacak ama o anda sen kendinle belki de baş başa kalmak istiyorsun ve onu düşünüp tekrar olayı hani konuşup konuşup büyütmek istemiyor olabilirsin.
Tabii ki, tabii ki. Tercih. Evet. Evet, evet. Onun için yaşamın bir bildiği var. Yaşam beni buraya getirdi.
Evet.
Bir de sebebi varmış, onu da gördük. Şu an hem burayla hem Amerika'yla çalışıyorum. O kırmızı bavul, Skyfilm Global ve Binvolt'la ortak yürüttüğümüz bir projeye dönüşüyor.
Şaka diyorsun.
Evet.
Aa,
Çok sürpriz bir proje ve beni çok heyecanlandıran, içeriğini de ben yazdım.
Söylemeyecek misin şimdi?
Tam ne olduğunu söyleyemem ama şöyle bir şey söyleyeyim. Benim bu az önce bahsettiğim yolculuğu da besleyecek yaşam sevinciyle ilgili tam Fadik ve Kırmızı Bavul oluyor yani.
Ay hadi.
Tam, evet.
O valizin de gerçekten hani o kadar çok sembol bir şey o yani.
Evet, evet.
Fadik ve kırmızı valiz. Ya kırmızı, evet, kırmızı valizi görünce aklıma sen gelirsin.
Aslında o iç sesimin sembolü.
Sen Fadik denince o kırmızı valiz gelir.
Ay canım.
Yani o nedense benim içime o senin o <laughs> son programda o gidişi. <laughs>
Fadik diyerek sen ben sabah.
Ya gerçekten.